GelecekBT kanalımızdan merhaba. Bu videomuzda size endüstriyel otomasyon sistemlerinde yaygın olarak kullanılan dönüştürücülerden CLR-MOD-E100 model numaralı Modbus RTU veya ASCII'den Modbus TCP/IP'ye dönüşüm yapan gateway cihazımızı tanıtacağım. Ve bunun arayüzüne girip konfigürasyonlarının nasıl yapıldığını hızlıca tanıtacağım. Kutuyu açtığımız zaman içinden cihaz çıkıyor. Bir tane besleme adaptörü, bir tane dönüştürücü. Cihazın seri tarafı Modbus RTU ve ASCII bağlantıları için ve cihazın Ethernet tarafı Modbus TCP/IP network bağlantısı için. Seri tarafı RS232, RS485 ve 422 destekliyor. 232 bağlantı yapmak istediğinizde şu şekilde bir DB9 dişi straight kabloyla sisteminizden RS232 bağlantı alabiliyorsunuz. Eğer 485 ve 422 bağlamak istiyorsanız şu dönüştürücüyü kullanarak buradaki klemensler üzerinden 485 artı eksi veya 422'nin 4 telini buraya bağlayarak bağlantı alıyorsunuz. Bu cihazın yaptığı Modbus RTU tarafından gelen sinyalleri Ethernet paketlerine dönüştürüp Modbus TCP/IP protokolü ile merkezi kontrol sistemlerine taşımak. Örneğin eski tip PLC'ler var sahada. Seri arayüzüyle haberleşen, Modbus RTU sinyali gönderen ve siz bunları merkezi bir kontrol noktasında SCADA'dan kontrol edeceksiniz ya da oradan veri çekeceksiniz. Bir fabrikadaki eski tip sensörler veya PLC'ler Modbus RTU ASCII protokolü kullanıyorsa ve fakat yeni bir merkezi kontrol sisteminiz var, yani SCADA sisteminiz ve bu da Modbus TCP/IP ile çalışıyorsa bu dönüştürücü sayesinde eski sistemle yeni sistem arasında veri alışverişi sağlayabilirsiniz ve eski sistemle yeni sistemi entegrasyonu sağlamış olursunuz. Veya örneğin daha da bir enerji analizörünüz var. Bu enerji analizörünün çıkışı RS232 Modbus RTU. Siz bunun verilerini TCP/IP network üzerinden almak istiyorsunuz. Yine bunu dönüştürücü kullanacaksınız. Veya yine bir rüzgar enerji santrali var örneğin. Oradaki üretim değerlerinin gönderildiği port, çıkış portu yine Modbus RTU. Siz bunu Ethernet network üzerinden okuyacaksınız. TCP/IP'ye dönüştürmeniz gerekiyor. Bu dönüştürücüyü kullanarak Modbus RTU'dan Modbus TCP/IP'ye dönüşüm yaparak uzak bir noktadaki SCADA bilgisayarından veya SCADA sunucusundan veriler okuyabilirsiniz. Hatta dağlık alanlar, Ethernet'in de taşınamadığı noktalarda radyolink vesaire vasıtasıyla da Ethernet'i başka noktalara taşıyabiliyorlar. Uygulamalarda çok çeşitli yöntemler var. Bir de Modbus RTU ve ASCII dedik. Aslında günümüzde Modbus RTU kullanılıyor sadece. RTU binary olarak gönderiyor. Binary formatında, ikili formatta gönderiyor veriyi ve daha az band genişliği ihtiyacı duyuyor. ASCII ise ASCII karakterleri ile gönderiyor. Modbus RTU'da hani işte baud rate, start bit, stop bit, parity vesaire ayarları yaptığımız durum Modbus RTU'ya ait bir durum. Genelde bu kullanılıyor. Şimdi bu cihazın elektrik bağlantısını yapalım. Sonra network'e de bağlayıp cihazı yerimize geçelim. Masamızdan arayüzüne bağlanalım. Şöyle bir adaptörü var. Bunun her zaman için cihazlarda öncelikle jack'ı bağlıyoruz ve daha sonra priz bağlantısını yapıyoruz. Evet. Elektrik geldi. Bu arada buradaki dip switch'te gördüğünüz gibi 232, 485 ve 422 olarak bu portun kullanımını seçmek amaçlı. Her ikisi alttayken 232, her ikisi üstteyken 485, sol taraf üstte, sağ taraf alttayken 422. Bunları yaptıktan sonra bu geçişlerden sonra mutlaka bir cihazı reboot etmek gerekiyor. Şimdi şu anda örneğin 232 yaptık ve 232 sinyal veren bir sistemden, örneğin bir enerji analizöründen bağlantı aldık diyelim. Seri porta girişini yaptık. Bu tarafında mevcut bilgisayar ağına, network'ümüze bağlayabiliriz. Şöyle Ethernet switch üzerinden, switch'ten gelen Ethernet kablosunu taktığımızda buluştu. Şimdi masamıza gidip bunun mevcut IP, default IP adresi üzerinden buna erişip web arayüzüne girebiliriz. Bu arada 192.168.0.7 bunun mevcut default IP'si. Admin admin olarak giriş yapılıyor bu cihaza. Şimdi yerimize geçelim. Biraz da arayüzünü kontrol edelim.
Evet, şimdi CLR-MOD-E100 Web GUI konfigürasyon arayüzüne bağlandık. Şuradan 192 168 07 IP adresi ile cihaza ulaştık. Admin admin şifre girdik. Lokal IP config menüsünde bu cihazın network bacağı, Ethernet bacağının, bizim de ulaştığımız Ethernet bacağının IP adreslerinin tanımlandığı bölüm. İsterseniz mevcut network'ünüzde DHCP sunucu varsa oradan DHCP'den al diyebilirsiniz IP. İsterseniz statik olarak kendiniz girebilirsiniz. Bu IP adresini şimdilik değiştirmiyorum. 192.168.0.7 mask'ı, gateway'i internete çıkacaksa, kendi bulunduğu network'ün dışına veri göndermesi gerekiyorsa bu gateway'i kullanacak. Cihazımızı iki farklı amaçla kullanabiliriz. İki farklı topolojide kullanabiliriz. Birinci topoloji şu şekilde. Örneğin sahada PLC'ler var. Bu PLC'lerin çıkışı Modbus RTU şeklinde. RS-232, RS-485 veya 422 Modbus RTU olarak çıkış veriyor. Biz bunu bizim gateway cihazımızda alıyoruz. TCP/IP Network'ten SCADA'ya veriyoruz. Burada tek bir cihaz kullanıyoruz. Yani Modbus RTU'dan Modbus TCP'ye dönüşüm yaparak her iki buradaki SCADA'yı ve PLC'leri haberleştirmiş oluyoruz. İkinci senaryoda ise bu da iki tane PLC'yi Ethernet Network üzerinden, TCP/IP Network üzerinden birbirine bağlayabiliriz. Örneğin PLC'lerin çıkışları Modbus RTU, bir tanesi slave, bir tanesi Modbus RTU master. İki PLC'yi normalde network olmasaydı RS-232 ile veya RS-485 ile bakır tel çekerek birbirine bu şekilde bağlayabilecektik. Ama araya network sokmamız gerektiğinde bizim gateway'e girip paketle TCP/IP paketlerine dönüşüp tekrar karşıda alıp yine Modbus RTU Master'a iletebiliriz. Yani master slave ilişkisini network üzerinden sanki tel bağlıymış gibi bu şekilde de çalıştırabiliriz. Tabi bu durumda bu master Modbus RTU slave olduğu durumda PLC bizim ona bakan portumuz Modbus RTU master olacak. Karşı tarafta da PLC Modbus RTU master iken bizim portumuz slave olacak. İkisi arasında da TCP session kurulacak. TCP server, TCP client şeklinde bir session oluşturacak. TCP client modunda çalışan gateway cihazı, server modunda çalışan gateway cihazına bir TCP port numarasıyla gidip bir session başlatacak. Onların ayarları nasıl yapıldığını göstereceğim birazdan. İki türlü bahsettiğim gibi. Bir bu noktadan noktaya gibi düşünün. Network üzerinden iki cihaz kullanarak. Diğeri de sahadaki seri cihazları alıp TCP/IP network'ündeki SCADA bilgisayarına örneğin götürmek. Veya bunlar PLC olmaz. Başka cihazlar da olabilir. Bir rüzgar enerji santrali demiştik mesela. Enerji üretim sistemi. Burada RTU'lar var. Bunlardan üretim de verilerini alıp SCADA'ya götürebilirsiniz. Ya da bir enerji analizörünün çıkışını alıp yine SCADA'ya ya da başka bir network'teki bilgisayara götürebilirsiniz. Burada tek cihaz kullanıyoruz. Şimdi bütün bunları yapabilmek için öncelikle cihazın kendi IP'sini ayarlamamız lazım. İlk durumdan bahsedelim şimdi. Tek gateway PLC'den SCADA'ya veri aktaracağız. O durumda yapılan ayarları bir gösterelim. Sonra ikinci topolojideki ayarları göstereceğiz. Cihaza IP'sini verdik. Save ettik buradan. Geldik seri port ayarlarına. Seri port ayarlarında sizin daha videonun başında gösterdiğim dip switch'lerden RS232, 485 veya 485'ten bir herhangi birini seçtik. Mesela RS232 seçtik. Baud rate'ini giriyoruz. Yani şurada bağlandığımız cihazın buradaki PLC ile aramızdaki bağlantıda karşı taraftaki ayarlar neyse buradaki ayarları da aynı şekilde set etmemiz lazım. Baud rate'i, paritesi, stop bit vesaire bunların hepsini karşılıklı aynı şekilde ayarlamamız lazım. Örneğin baud rate 115.200, data size 8 bit, parity none, stop bit 1. Burada tabii hepsini değiştirebiliyorsunuz. Bildiğiniz klasik seri port ayarlarının yapıldığı yer burası. Save edip çıkıyoruz burada. Ve sonra da soket dediğimiz <coughs> bölümde de şunu ayarlıyoruz. Tekrar şunu açalım. TCP IP bacağıyla seri port bacağı arasında bir transparan geçiş soketi tanımlamamız gerekiyor. Yani buradan gelen bir veri transparan olarak bu tarafa akıyor olması lazım. Tam da tersi, aynı şekilde tersi de. Onun için soket tanımlamamız gerekiyor. Burada şimdi yapmamız gereken şu. Work modu seçmemiz gerekiyor. Şuradaki PLC örneğin Master, RTU Master modunda çalışıyorsa biz slave olacağız. Bu slave modda çalışıyorsa biz master olacağız. Karşılıklı anlaşabilmesi için, bağlantı kurabilmesi için. Örneğin biz Modbus RTU slave seçtik. Karşı taraf master diyelim. Bunu seçiyoruz. Ya da tam ters olduğunda biz master oluyoruz. Karşı taraf slave oluyor. Slave ile ilgileniyoruz. Örneğin slave seçtiğimiz varsayarsak burada local port number çıkıyor. Biz burada Modbus RTU slave seçtiğimiz zaman TCP tarafımız server modunda oluyor ve bize bu lokal port numarasıyla gelen bağlantıları kabul ediyoruz. Anlamı çıkıyor burada. Yani bir bilgisayar, SCADA bilgisayarı, sunucusu veya başka bir bilgisayar bizim üzerimizden bu gateway üzerinden PLC'lere ulaşmak istediğinde buradan gelirken bizim belirlediğimiz, bizim dinlediğimiz port numarasıyla, TCP port numarasıyla gelmesi gerekiyor. O da burada ayarlıyoruz. Örneğin burada 502 olmuş. Ve burada da şunu da enable etmemiz gerekiyor. Enable Modbus over TCP/IP. Yani normal Ethernet network üzerinden Modbus paketlerinin taşıyabilmesi için yapılan bir tik bu. Burada bakın şurada register socket diye bir şey var. Bu normalde kapalı. Tek bir soket tanımlandığında kapalı. Ama biz istediğimiz kadar burada 1, 2, 3, 4, 5, 8 tane soket tanımlayabiliyoruz. Yani bu ne demek? 8 tane bağlantıya aynı anda hizmet edebiliyor demektir. Örneğin biz burada soket A'yı seçip save ettiğimiz zaman bu ayarları soket A'ya kaydetmiş oluyoruz. Tekrar yeniden yapıp şuradaki port numarasını vesaire değiştirip örneğin 503'e yaptık. Bunu soket B'ye kaydettik. Yeni bir soket. Sırayla bütün soketleri set ettiğimiz zaman aynı anda 8 tane session'a hizmet edebiliyor bu TCP server modundaki cihazımız. SCADA bilgisayarı bize burada set ettiğimiz port numarasıyla geldiğinde transparan bir şekilde SCADA geldiğinde transparan bir şekilde PLC'nin arayüzüne düşecek ve buradan veri okumaya başlayacak. SCADA'daki yazılım bu IP bacağını girecek ve bizim set ettiğimiz TCP port numarasına girdiği anda bağlantıyı kur dediğinde otomatik olarak bunun arayüzüne düşecek. Bu birinci topolojiydi. Şimdi gelelim şu topolojiye. Bu topolojide de her iki cihazda da ayar yapacağız. Örneğin şimdi biz birinci cihazdayız. Yani buradayız. Şimdi burada seri port tarafı PLC master olduğuna göre biz slave olacağız. Önce bunu bir slave yapalım. Bu arada bu ayarlar aynı duruyor. Bunlara dokunmuyoruz. Seri port fiziksel bağlantı ayarları. Yapacağımız her şey, anlatacağım her şey bu sokette zaten değişiklikler var. Bunları anlatacağım. Burası master, biz slave olacağız. Dolayısıyla Modbus RTU slave seçtik burada. Yine lokal bir port numarası girdik. Örneğin 1000 girdik bu sefer. Ve tek bir soketten çalışıyoruz diyelim. Hepsini ayarlamamıza gerek yok. Save ettik. Evet, tekrar restart etti, reboot etti cihaz. 1000 numaralı lokal port numarasını belirledik. Biz yani buraya gelecek session'lar 1000 numaralı numarayla geliyorsa ona hizmet edeceğiz demek oluyor. Buradaki ayar bu kadar. Sonra gelelim buna. Buradaki seri port tarafı bu PLC slave olduğuna göre biz master olacağız. Hemen geçiyoruz. Diyelim şu an diğer cihazdayız ve onun IP adresi de 07 değil, onu da 08 yaptık diyelim. Ben şimdi değiştirmeyeceğim tabii. İki tane farklı IP adresi olması gerekiyor. Aynı IP adresi iki farklı cihazda olamaz biliyorsunuz. Birbiriyle haberleşemez yoksa. 8 yaptığımızı varsayıyoruz. Ben şimdi yapmayacağım bunu.
Sonra geleceğiz tekrar sokete. Diyeceğiz ki sen artık master'sın ve bize burada soracağı, sen TCP client olduğun için senin istem yapacağın TCP server cihazın IP adresi nedir? Neydi? Karşı cihazın IP adresi 7. Bunu gireceğiz buraya. Sonra bunu tekrar enable edeceğiz. Burada hangi port numarasıyla gidiyorsun diyecek. Karşı tarafa 1000 numara, 1000 nolu TCP port numarasıyla gideceğiz. Ve save edeceğiz burada. Bunu yaptığımız anda bunun IP adresi 07, bunun IP adresi 08, 08, 07 numaralı TCP server'da TCP server ile arasında bir session oluşturacak. Ve bu tanımlanmış soket üzerinden iki PLC veri alışverişinde bulunacak. Konfigürasyon bu kadar basit. İki farklı uygulamayı yapmış olduk, göstermiş olduk size. Bu kurulumlarla ilgili dokümanlar ve ürünün spekleriyle ilgili detayları web sitemizden inceleyebilirsiniz. www.gelecekbt.com adresine girip inceleyebilirsiniz. İyi günler.